Ben kötü bir insanım.
Ne dedin?
Ben diyorum kötü bir insanım, benim mayam kötü Cengiz.
Niye öyle bir şey dedin ki kardeşim? Sen çok saf, çok iyi niyetli bir insansın.
Değilim çünkü de ondan kardeşim. Daha ben çenemi tutmasını beceremiyorum ya. Hain Tuğçe nasıl kandırdı beni? Ama ben irademe sahip çıkabilseydim kandıramazdı işte. Beni bir paçavra gibi kullanıp köşeye atamazdı.
Bence o kadar da önemli değil.
Sen neden bahsediyorsun Cengiz? Kankamı sattım diyorum sana ya.
He, o zaman ayıp etmişsin kardeş.
O ne demek ya? Bilerek mi yaptım sanki? Ağzımdan çıkıverdi.
E o zaman özür dilersin. Serkan affeder.
Ha öyle bir kuru özürle olacak iş yani, onu diyorsun.
Baba sen de artık bir karar ver ya.
Doğru söylüyorsun. Çok düşündüm. Artık birinin benim cezamı kesmesi lazım.
Nasıl bir ceza istiyorsun?
Ben bilmem. Bana çenemi tutabilmeyi öğretsin de ben başka bir şey istemiyorum.
En büyük ceza nedir biliyor musun? İnsanın kendine kestiği cezadır.
Öyle mi diyorsun?
Evet. Kişi nefsini en iyi bilendir. Nefsini törpüleyecek şeyi arar, kendisi bulur.
Bakın ben bu dünyada her şeye inanırım. Alize'nin bile isteye evlendiğine inanmam. Benden bu kadarını beklemeyin.
Ben de pek inanamıyorum açıkçası.
Hele hele Nurettin amcanın bu duruma karşı koymadığını bana inandıramazsınız. O tamirci kesin bir şey yaptı. Ya artık büyü mü yaptı, şantaj mı yaptı bilmiyorum. Alize de gitti, mecburen evlendi. Bu kesin böyle oldu. Telefonla tamirciyi sakın açma tamirci diye kaydeden biri niye onunla evlensin?
Hadi karıcığım. Ben yanındayım. Unutma.
Biliyorum tamirci. Sağ ol. Herkese selam.
Bırak şimdi selam falan Alize. Bütün bunlar ne demek oluyor? Bize bir açıklama yapacak mısın?
Yapacağım tabii, merak etmeyin. Ama sadece bir kere söyleyeceğim, sonra bu dosyayı kapatacağım. Anlaştık mı? Kesin kafanızda bin tane komplo teorisi kurmuşsunuzdur. Ama gerçeği benden dinleyin. Biz Serkan'la birbirimizi seviyoruz.
Ve çok aşığız.
Ve evlendik ama size söylemedik. Çünkü tam olarak şu an yaptığınız şeyi yapmanızdan çekindik.
Bizi yargılamanızdan bahsediyor.
Ama artık umurumuzda değil. İsteyen istediğini düşünebilir. Hayatımıza ve evliliğimize saygı gösterirseniz seviniriz.
Alize, ben seni artık tanıyamıyorum. Sen gerçekte kimsin?
Ben Alize Darıca'yım.
Dünya dönüyor ama benim etrafım.